Saadet Partisi Genel Başkanı Temel Karamollaoğlu'nun, İl Başkanları ve İl Müfettişler Toplantısı'nda, Geçim İttifakı çağrısı yapması üzerine Türkiye'nin 81 ilinde eş zamanlı olarak, Türkiye'de insanların en önemli sorununun geçim derdi olduğu gerekçesiyle, Alanya'da da, Geçim İttifakı kampanyası başlatıldı. Saadet Partisi Alanya İlçe Teşkilatı'nda da başlatılan, Geçim İttifakı kampanyası ile ilgili konuşan Saadet Partisi Alanya İlçe Başkanı Hüseyin Sarıca, Türkiye'nin bugünkü haline bakıp da üzülen, bunalan, yorulan ve sıkılan her bir vatandaşımıza Geçim İttifakı'nda bir araya gelme çağrısında bulunuyoruz diyerek, iktidarın yanlış politikalardaki ısrarı ekonomiyi çıkmaza sokmuştur, insanları hayat pahalılığına ve geçim sıkıntısına maruz bırakmıştır, şeklinde konuştu.
Eş zamanlı olarak Türkiye'deki insanların en önemli sorununun geçim derdi olduğu gerekçesiyle Alanya'mızda da Geçim İttifakı kampanyamızı başlattık. Bugün tenceresi kaynamayan hanelerin istikbalini iktidardakilerin ikbaline feda ettirmeyeceğiz. Tenceremde dert değil aş pişsin istiyoruz. Türkiye'nin bugünkü haline bakıp da üzülen, bunalan, yorulan ve sıkılan her bir vatandaşımıza Geçim İttifakı'nda bir araya gelme çağrısında bulunuyoruz. İktidarın yanlış politikalardaki ısrarı ekonomiyi çıkmaza sokmuştur. İnsanları hayat pahalılığına ve geçim sıkıntısına maruz bırakmıştır. İşçiyi, esnafı, memuru, emekliyi dert sahibi yaptılar. Sanayicimizin, çiftçimizin, besicimizin üretim arzusunu kırdılar. Bankalara köle yaptılar. Faiz lobilerinin ekmeğine yağ sürdüler. Şiftah yapamadan dükkan kapatan, pandemiden dolayı iflas eden yüzlerce esnafımız var. Başını yastığa koyduğunda ay sonu nasıl gelecek, kira ve faturalar nasıl ödenecek diye kara kara düşünmekten gözlerine uyku girmeyen on binlerce vatandaşımız var.
Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın, aç olarak dolaşanları buyurun, siz de doyuruverin, sözlerine vurgu yapan Başkan Sarıca, bundan hicap duyduğumuzu ifade etmek isteriz. İnsanımızı aç ve yoksul bırakanlar, kendileri değil mi? Kıymetli hemşerilerim, müsterih olun, umudunuzu hiç kaybetmeyin. Biz varız. Biz, yolsuzluğun her türlüsünü, israfı ve verimsiz harcamaları önlemek için buradayız, hazırız, ifadelerini kullandı.
Cumhurbaşkanı ve AKP Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın aç olarak dolaşanları buyurun, siz de doyuruverin diyor. Kıymetli hemşerilerim, bundan hicap duyuyoruz. İnsanımızı aç ve yoksul bırakanlar kendileri değil mi? Kıymetli hemşerilerim, müsterih olun, umudunuzu hiç kaybetmeyin. Biz varız. Biz yolsuzluğun her türlüsünü, israfı ve verimsiz harcamaları önlemek için buradayız. Hazırız. Yanlış yönetilen kaynakları vatandaşımıza aktarmakta kararlıyız. Biz ülkemizde açlık ve yoksulluk diye bir problem, geçim derdi diye bir dert kalmasın diye buradayız. Çalışıyoruz ve sizlerle beraberiz. Saadet Partisi olarak insanların geçim mücadelesine destek olmak, onları dinlemek, sesine ses olmak ve sorunlarını çözüm üretmek için buradayız. Türkiye'nin bugünkü haline bakıp da üzülen, bunalan, yorulan ve sıkılan her bir vatandaşımıza Geçim İttifakı'nda bir araya gelme çağrısında bulunuyoruz. Çünkü iktidarın yanlış ekonomi politikalarındaki inadı ve insanımızın derdine duyarsız kalması sebebiyle geldiğimiz noktada sorunlar, sıkıntılar, problemler artık mutfaklardaki tencerelere dayanmıştır. Biliyoruz ki uzun zamandır giderek daha da pahalıya kaynayan hepimizin evindeki bu tencere artık kaynamaz hale gelmiştir. Görüyorsunuz ki iktidar umursamasa da, görmezden gelse de evlerimizdeki bu tencere aş değil dert pişirmeye başlamıştır. Tenceresi kaynamayan, ocağı tütmeyen hanelerin istikbalini iktidardaki arkadaşların ikbaline feda ettirmeyeceğiz. İşte bu nedenlerle biz Saadet Partisi olarak hayat pahalılığına, adaletsiz gelir dağılımına, üretmeyen ekonomiye, işsizliğe, ağır vergilere, itibar uğruna yapılacak israflara karşı çıkarak bu tencerede artık dert değil, aş pişirmek istiyorum diyoruz. Şekildeki gibi. Diyen bütün vatandaşlarımızı hepimizin ortak gündemine, Geçim İttifakı'na davet ediyoruz.